Süreci başladığındaki burada.
Antalya Tanıtım Vakfı Başkanı Nizamettin Şen, Türkiye-Rusya krizine farklı bir açıdan yaklaşarak krize sadece Rusya olarak bakmamak gerektiğini ifade etti ve Rusya'nın dışında bu krize neden olan etkenleri anlattı.
Tabii Avrupa pazarındaki etkiyi biliyoruz. Geçen yılda bunu çok yakından yaşadık. Yani suni olarak Almanya'da bir artış oldu. Onun da nedeni Tunus'taki olaylardı biliyorsunuz. Bütün Kuzey Afrika ülkelerinde bir gerileme var. Bildiğiniz gibi oralarda Batı'nın gitmeme veya da boykot gibi kararları var. Buna Mısır da dahil oldu. Otomatikman Akdeniz'in kuzeyindeki ülkeler, yani işte Portekiz'den başlarsanız bize kadar gelen bölgede bir şey var, potansiyel var. Burada da tabii en büyük parçayı İspanya alıyor. İspanya'da önümüzdeki yılda çok dolu geçeceğini ve dolulukların hatta taşma noktasına kadar geleceğini biliyoruz. Şimdi burada bizim boyutumuzdaki krizin tesir etme noktası Avrupa'da özellikle bu IŞİD'le olan bir bağlantının durumu, işte Ankara'da patlayan bomba ve Türkiye'deki terörle ilgili olumsuz haberler ve imaj. Şimdi buraya baktığınız zaman zaten bizim Rusya krizini bugün deseler, el sıkışsalar çözülmesi çok kolay kolay olacağı benzemiyor. Dolayısıyla bu krizi bir buzdolabında görmek gerekiyor veyahut da bir fanusun içine koymak gerekiyor. Ne zaman bir eşik aşılır, özellikle bu diplomatik ilişkiler bir düzene girer ve ondan sonra iki ülkenin halkı tekrar birbirine karşı bu anlamsız olayı bitirirler ve ondan sonra bunun üzerinde neler yapılacağı konuşulur. Ama bizim yıllardır kaybettiğimiz bazı pazarlardaki potansiyeller var. Yazımda da belirttiğim gibi özellikle Avusturya, İskandinav ülkeleri, hatta İngiltere, Orta Avrupa'daki başka, hele hele İsrail Orta Doğu'da, İran pazarı. Şimdi bunlar üzerinde, bu kayıplar üzerinde geri döndürme yapmak gerekiyor. Yani krizi burada görmek gerekir. Krizin çözümünü de ağırlık noktasında burada görmek gerekir.
Şen, krizin yanı sıra yaşanan olumsuz tablodan kurtulmak için nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini de anlattı.
Her şeyden evvel bir Krizi çözmek için bir platform oluşturmalı. Bu sivil bir platformdan başlamalı. Her bölge kendi içinde kenetlenerek bunun çözümleri için neler yapabileceklerini, maddi manevi nelere sahip olduklarını iyi görmeleri gerekiyor. Aslında yapılacak şeyler eskiden olduğu gibi işte fuarlara gidelim de bilmem orada görürüz falan filan gibi değil. Daha bugünden başlayarak, bu saatten başlayarak yapılması gereken şey dijital ortamda bir kere kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani yapacağımız blog sayfalarıyla, web sayfalarından, sosyal medyayla, Facebook'uyla, efendim Twitter'ıyla bu konuda mutlaka destinasyonu iyi bir algı yönetimiyle yönetmek gerek. Bir başka konuda benim yazımda olmayan iç pazarın mutlaka çok iyi ele alınması ve farklı bir bakış açısıyla onun da bir kurtuluş reçetesi olmasını sağlamamız gerekiyor. 4,5 milyon turistten bahsediyoruz kayba uğrayacağını düşündüğümüz. Bunun sayısı daha da artabilir Avrupa'yı da katarsak. Dolayısıyla burada rakamı biz abartmadan ama bunun da ne kadar önemli bir eşik olduğunu ve bu eşiği hep beraber bir araya gelirsek atlayabileceğimizi, kamu ve özel sektörün birlikte hareket etmesinden bu eşikten geçebileceğimizi bilincine varmamız gerekiyor.
Şen, bu dönemde en büyük ihtiyacımızın uçuş ağlarını kuvvetlendirmek olduğunu ve bu alanda Türk Hava Yolları'nın rolünün büyük olduğunu ifade etti.
Türk Hava Yolları'na çok büyük görev düşüyor. Özel hava yollarının yanında. Özellikle Antalya ve İzmir, Dalaman'a direkt uçuş seferlerinin başlatılması konusunda Türk Hava Yolları'nın mutlaka bir hazırlık yapması ve hızlı bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Bunlar
Bölgesel olarak başlattıkları çalışmalara yazısının bir alev olduğunu ifade eden Nizamettin Şen, Antalya Tanıtım Vakfı olarak bakanlıkla beraber bir yol haritası çizilmesinin hazırlığı içinde olduklarını söyledi.
Seyahat özgürlüğünü kimse kısıtlayamaz. Bu seyahat özgürlüğü insana verilen haktır. Rusya'nın yaptığı özgürlükleri kısıtlamadır. Bunu başka ülkede yapsa, biz de yapsak özgürlükleri kısıtlama olarak adlandırılır. Dünya bu gözden bakıyor zaten. Bunun da çok fazla gitmesi mümkün değil. Yani enseyi karartmamak gerekiyor. Bu ateşli zamanlar geçecektir. Bu hastalık nekahat dönemi geçirecektir ve ondan sonra da iyileşme dönemi mutlaka gelecektir. Onun için bizim hazırlıklı olmamız gerekiyor.